Değerli gönüldaşlarım ve dahi kardeşlerim, ülkemizde malum depremler oluyor, oldu, oluyor, olacak da. yüz yılda bir, beş yüz yılda bir olacak olan deprem Türkiye'de oldu. on ilde ocaklar yıkıldı, binalar yıkıldı, binlerce insan vefat etti, şehit oldular. Bu depremler Allah Azze ve Celle'nin kendini hatırlatmasıdır. Bu depremler Allah Azze ve Celle'ye, Allah Azze ve Celle'nin ey kulum, seni yaradan bir Rabbin vardır. Seni yaradan bir ilahi güç vardır. Seni yaradan bir mabut vardır dediği uyarılardır değerli gönüldaşlarım. Bu depremler hayatın her alanını etkiler. Etkiledi, etkileyecek de. Allah Azze ve Celle bütün ümmeti Muhammed'i, ülkemizi, devletimizi, milletimizi, bizleri, Türk'ü, Kürdü, Lazı, Çerkezi, Dadaşı, Pomağı hepimizi böyle büyük depremlerden, doğal afetlerden muhafaza buyursun. Deprem deyince sadece yerin sarsıntısı değil, zelzele değil, zilzal değil. Mesele bu değil değerli gönüldaşlarım. Hani yedinci cüzde de geçiyor ya, biz sizi yataklarınızdan kaldıracağız. İzâ zülziletil ardu zilzâleha ve ahracetil ardu ethkâleha diye bu Zilzal suresinde geçen, deprem suresinde geçen bu ayetleri iyi bilmek lazım, iyi okumak lazım değerli gönüldaşlarım. Depremde vefat edenler kadar yaralı çıkarılanlar da vardır. Depremlerde insanların hayatlarında yaşadıklarının bir muhasebesi oluyor değerli gönüldaşlarım. Nerede malın? Nerede mülkün? Nerede canın? Nerede canların? Nerede cananların? Deprem وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ Ayeti kerimesi korkuyla canlardan, mallardan Allah Azze ve Celle korku vererek bunlardan ne yapıyor? Azar azar alarak imtihan ediyor. Deprem aslında bir uyarıdır değerli gönüldaşlarım. Manevi bir uyarıdır. Ama bu manevi uyarıyı, manevi uyarının yeryüzüne inmiş halidir. Efendim deprem öldürmez, işte yapı öldürür. Amenna, doğrudur. Kader, Allah'ın elinde olan kadere kimse dokunamaz. Mesela depremi kimse durduramaz. Kışın soğuğunu kimse sıcağa çeviremez. Yağmurun yağmasını kimse engelleyemez. Ya da yazın sıcağını kimse soğuğa, kışa çeviremez. Bizim müdahale edeme, edebildiğimiz var, edemediğimiz var. Edemediğimiz şeyler çok fazladır. Mesela bizim doğumumuza, ölümümüze kimse karışamaz. Herhangi bir şey diyemeyiz. Deprem de aynıdır işte. Değerli gönüldaşlarım. Evet, depremde biz bize düşen görevi yapacağız. Alacağız. Ne alacağız değerli gönüldaşlarım? Önlemlerimizi alacağız. Yap, yapı stoğumuzu kaliteli yapacağız. Deprem bölgesinden uzak yere yapacağız. İşte hayati, beşeri olarak alınması gereken tedbirleri alacağız. Ama depremi durduramayacağız. Allah Azze ve Celle, onun için vaazımın hemen başına ne dedim? Allah Azze ve Celle bizleri ve bütün insanlığı deprem gibi doğal afetlerden muhafaza buyursun dedim. Şimdi değerli gönüldaşlarım, depremde vefat edenler var. Gelin hep birlikte bir dua edelim. Depremde yaralananlar var. Gelin hep birlikte bir dua edelim. Depremde malını, mülkünü, çoluğunu, çocuğunu kaybedenler var. Gelin hep birlikte bir dua edelim. Depremde enkazın altında kalmış bir gün, iki gün, üç gün, beşinci gün çıkarılan var. Onların psikolojileri bozulmuş. Gelin onlar için de bir dua edelim. Açalım ellerimizi. Şu güzel saatte, şu üç ayların içerisinde bir duamızı edelim değerli gönüldaşlarım. Kalbim sızlıyor. Gönlüm sızlıyor. Depremdeki o özellikle günahsız yavrucağızları gördüğüm zaman, o vefat edenleri gördüğüm zaman içim kan ağlıyor. Oradan canlı olarak çıkarılanları gördüğüm zaman bir sevinç kaplıyor. Gecenin içinde hala daha bakıyorum televizyonda. Acaba bir canlı daha çıkacak mı? Yatamıyorum, uyuyamıyorum. Bir tane daha çıkacak mı acaba diyorum. Halbuki olan olmuş. Ama yaşatan da Allah'tır, öldüren de Allah'tır. Bilginize diyorum. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr innel insane lefî husr illellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Sadakallâhul azîm.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve lâkibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Bizleri her türlü kötülüklerden, bela ve musibetlerden muhafaza eyle. Allah'ım bizleri kovulmuş olan şeytanın şerrinden muhafaza eyle. Allah'ım bizleri korku salan cinlerin şerrinden muhafaza eyle. Allah'ım bizleri kötü insanların, haset insanların şerlerinden muhafaza eyle. Allah'ım içimiz yandı, yüreğimiz dağlandı. Bu deprem doğal afetinde beş yüz sene sonra gelen, Türkiye Cumhuriyeti kurulduğundan beri ilk kez böyle büyük bir deprem oldu. Bu depremde yitirdiklerimiz var, yitirdiğimiz canlar var. Sen onları şehit mertebesine erdir. Merhametinle muamele et. Allah'ım, Allah'ım, gece yataklarında yatarken depreme yakalanmış kulların var. Sen onlara hayırlı, değerli bir ömür yaşamalarını nasip eyle. Allah'ım, depremde yataklarında yakalanmış, oradan çıkamamış, şehit olmuş, vefat etmiş kulların var. Sen ona, onlara merhametinle muamele eyle. Sen onları şehit statüsüne koy. Sen onlara şehit sevabı nasip eyle. Allah'ım, gece depremde yatağında yakalanmış, seccadesinin üzerinde yakalanmış, zikir çekerken yakalanmış, seni tesbih ederken yakalanmış, seni zikrederken yakalanmış kulların var. O kullarına hayırlı, bereketli ibadetler yapmalarını, büyük sevaplar kazanmalarını, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a komşu olmalarını nasip eyle. Allah'ım, bu güzel insanların yapmış olduğu ibadetlerin, kabul olunmuş ibadetlerin hürmetine bütün depremzedelerin yar ve yardımcısı ol. Allah'ım, ülkemiz ve milletimiz büyük afetler yaşadı. Devletimize, milletimize, ülkemize, halkımıza sen yardım eyle. beş yüz senede bir denk gelecek, yüz senede bir denk gelecek. Bu afetten en az kayıpla çıkabilmeyi nasip eyle. Allah'ım, sen merhametlilerin en merhametlisisin. Senden merhamet dileniyoruz. Merhamet eyle bizlere Allah'ım.
Sana asi ve isyankar olan kullarına, sana senin yaratıcılığını kabul etmeyen kullarına sen hidayet ihsan eyle. Amin. Taha ve Yasin. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.